Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün farklı bir konseptle karşınızdayız. Gördüğünüz üzere halı sahadayız. Şimdi hazırsanız başlayalım. Evet, yaklaşalım. Şimdi arkadaşlar, bugünkü notalarımız sol ile la notası. Sol notası boş, üçüncü telin boşu. Normalde hatırlarsanız ilk iki telde, birinci ve ikinci telde hep baştan başlardı. Bu sefer baştan başlamıyoruz. Tam ortadan, şuradan, gördüğünüz üzere şuradan başlıyoruz. Buradan basılı tutup vurduğunuzda la notasını, sesini duyabilirsiniz. Bizim şu an amfi takılı olmadığı için sesi çıkmıyor. Ama böyle çalıp, yani perdeye bastığınızda, orta perdeye bastığınızda la notasını duyabilirsiniz. Boş ise boş telde parmağınızı kaldırıp normal penayla çaldığınız sol notası çıkar. Tabii bu başlangıç notaları. Bunun yine klavyenin altına doğru giden bir yolu da var. Bunları sonra sonra öğreteceğim sizlere. Şu an gördüğünüz üzere dediğim gibi burası boş teli sol, dolusu la. Boş teli sol, dolusu la. Evet arkadaşlar, diyeceklerim bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atmayı unutmayın ve takipte değilseniz takipte olmayı unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.